Bildiğim Bu kanalından merhaba. Bu videoda sizlere Excel'de toplama işlemini formülsüz bir şekilde nasıl yaparız sorusunun cevabını vermeye çalışacağım. Öncelikle Excel'de hazırlamış olduğum örnek tablo üzerinden anlatmaya devam edeceğim. Normalde bir tablomuzda toplama işlemini yaparken örneğin Cemil'in Ocak, Şubat, Mart aylarında ödemiş olduğu toplam tutarı toplatmak istiyorum. Bunun için ne yapıyoruz? Şurada toplam yazdırmak istediğimiz hücreye bir defa tıkladıktan sonra eşittir topla parantez aç. Birinci değerimiz B iki, sonra iki nokta üst üste, sonra D iki parantez kapat. Yani birinci değer ve sonuncu değeri yazdırdım. E, arasına da iki nokta koydum. Enter'a bastığım zaman şuradaki üç hücredeki toplamı buraya bize vermiş oluyor. Veya ben buraya sadece Ocak ve Mart aylarında ödenen tutarı toplatmak istiyorsam yine eşittir diyorum. Topla parantez açıyoruz. Birinci değerimiz neydi? B iki. Şimdi farklı hücreleri toplatacağım için iki nokta üst üste değil noktalı virgül diyorum. Sonra geliyorum diğer toplatmak istediğim hücre Mart ayındaki tutar, yani D iki diyoruz. Parantezi kapatıp Enter'a bastığımız zaman Ocak ayı ve Mart ayındaki toplamları buraya atmış oluyor. Şimdi burada tabii bu toplama işlemlerini formülleri yazarak tek tek yapmamız gerekiyor. Oysa ki Excel'de otomatik toplam diye bir seçeneğimiz var. Burayı kullanırsak hiç formüllerle uğraşmadan, yazmadan direkt burada mouse'u, sadece mouse'u kullanarak toplama işlemlerini yapabiliriz. Hemen örneklerimize başlayalım. Yine şurada ben Ocak, Şubat, Mart aylarını şuraya toplatmak istiyorum. Önce hücremizi seçtik. Otomatik toplama bastık. Otomatik olarak şurayı seçti. Enter'a bastım ben. Sonucu verdi. Hemen siliyorum. Ocak ve Mart aylarını toplatmak istiyorum. Yine otomatik toplama, şura hücre seçiliyken otomatik toplama bastım. Şu Ocak ayına bir defa tıkladım. C T R L tuşuna basılıyken elim, kontrol tuşuna yani klavyeden basılıyken bir defa da Mart ayına tıkladım ve buraya B iki, D iki hücrelerini seçti. Enter'a bastım. bin altı yüz kırk toplamını vermiş oldu. Ayrıca yine böyle bir tablomuz var ve tablomuzu hem aşağıya doğru hem yana doğru bütün hücreleri otomatik olarak toplatmak istiyorum. Bunun için ne yapıyoruz? Tablomuzu şöyle seçiyoruz. Gelip otomatik toplama bastığımız zaman bütün hücreleri burayı alt alta, burayı alt alta, burayı alt alta ve buraları yan yana toplamlarını otomatik olarak vermiş oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.